Bu şiiri yazmadan önce çok ilginç bir anı da var, onu anlatmak istiyorum. Anneler Günü'nde biliyorsunuz bizler özel günlerde çok fazla sevdiklerimizi hatırlamayız. Ben annemi aramıştım. Anneme şunu demiştim. Anneler Günün kutlu olsun diye. Annem de bana cevaben şunu söylemişti. Oğlum senin de anneler günün kutlu olsun demişti. Sanki anne ben de anneymişim gibi. Ama içinden geldiği gibi söylediği için içimi sevindirmiş hissetmişti. Ben bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Bu şiirimi genç çiftlerle beraber onlara hediye ediyorum. Ama şimdi halimi bir görebilsen, nasıl anlatsam ya da neresinden başlasam bilemiyorum anne. Suratlardaki nefreti görünce, ilişkileri yıkan fesatlıklar dünyasında seni arayıp yanımda bulamayınca sana olan özlemimi anladım anne. Evet anne, geçmişi her düşünmemde seni sevdiğimi, sana aşık olduğumu anladım anne. Seni özledim anne. Gözlerini, yüreğini özledim. Memleketi, dostlukları özledim. Sade duruşuyla tarih kokan yaşlı amcaları ve anlattıkları çirokları özledim. Savaş yılgınlıklarına küçücük yüreklerini siper eden bebeleri özledim. Avlumuzdaki sadık köpeği, bahçemizdeki kırmızı gülleri özledim. Sokağımızdan geçen o doğal kokulu kızları özledim. Söyle bana anne, o kalın kaşlı, ince boylu gülperiler hala geçerler mi kapımızdan meydandaki Hacı Yusuf Çeşmesi'ne gitmek için? Söyle bana anne, ben yokken de geçerler mi? Bendeki bu özlemle sizin varlığınızdan bir kadınlık kana çırpmak için bazen bir güvercin olmayı isterim anne. Şerefli dağlarından uçup o bembeyaz karın arasından süzülmeyi, ormanla gülüşmeyi, kuzular adetince kırmızı koyun püsürüne melişmeyi ne kadar çok istediğimi bir bilebilsen anne, bir bilebilsen.
Alkış yok mu?
Uçup cennet gibi kokan, yüreğinde özgürlük tohumu saklayan kara cehennemden bir soluk alabilmeyi ne kadar çok istediğimi bir bilebilsen anne, bir bilebilsen. Sana olan özlemimle geriye Ülkeme bir gelebilsem. Yıkılmış köyleri bedenimden parçalar koparıp, yıkılmış köyleri bedenimden parçalar koparıp özenlice onarabilsem. Suskun simaları yeniden güldürebilsem. Aç insanlara aş, susuz insanlara göynük suyu olup yaralarına sevdalıca akabilsem. Yeni doğmuş tüm bebelere barış adını verebilsem ve yeniden uçup geriye yüreğime konabilsem. Uçup berivan güzelleri kaçamak bakışlarla duygularından süzebilsem. Bazen çoban sevdasıyla Mürsel, bazen berivan güzelliğiyle Necla olabilsem. Dağ dağ dolayan koyun olup toprağını alnından öpebilsem. Ve sonra gülistan çiçeğini koklayabilsem. Arı gibi çiçekten bal alıp kardeşliği altın harflerle semaya resmedebilsem. Parçalanıp yüreklere sığdırılmış derman dolu ülkemi gezebilsem. Ve uçup dünyaya ilk pencerem olan köyüme Azizan'a geri dönebilsem. Sonra okumamışa okul olup bazen beyaz tebeşir, bazen de kara tahta olabilsem. Bir okulun bin hapishane kapattığını bütün dünyanın duyacağı avazda kendi dilimden haykırabilsem. Sonra da uçup tarih olup yüreğimdeki ülkeyi varlığımla anlatabilsem. Ve sonra açık kanadımla sana yüreğimdeki halkımın aşkıyla gelebilsem anne. Gelip yüreğinden konabilsem. Teşekkür ederim.
Dayê garibim dayê, bekesim dayê, bete kesim nema ki dünyayı, ah ez bimirim dayê. Dayke kurbana çembe Diyarbakır jorda diyor lemleme. Pele pele dexe dave dave serkeleme. İro disa dayka mekediye biramino gejinare. Garibim dayê, bekesim dayê, bete kesim nema ki dünyayı, ah ez bimirim dayê.